Sevgili seyirciler, Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun'un cumartesi pazarı için yaptığı istediğimiz gibi olmadı itirafı ve bunun için çarşamba pazarı esnafını suçlamasına esnaflar tepki gösterdi. Esnafların tepkisini ekranlara getireceğiz ama önce O T ekranlarında izlediğiniz konuya ilişkin haberi yeniden hatırlayalım.
Cumartesi pazarı gerçekten bizim de düşündüğümüz gibi olmadı.
Başkan Seyit Torun'un da itiraf ettiği gibi yaklaşık yedi milyon liraya mal olan belediyenin borçla yaptırdığı Cumartesi Pazarı ve Otoparkı'na beklenen ilgi olmadı. Belediye Başkanı Seyit Torun, projenin istedikleri gibi olmadığını itiraf ettikten sonra sorumlu olarak Çarşamba Pazarı esnafını gösterdi.
Cumartesi pazarı gerçekten bizim de düşündüğümüz gibi olmadı. Biz oradaki iş yerlerini tamamen çarşamba pazarı esnafımızın iradesine göre yaptık. Metrekaresi, arkanın kapanması, önündeki cephesi tamamen düşüncemiz çarşamba pazarını buradan kaldırmak ve oraya taşımaktı. Tuğlasının harcının koyulduğu günden, tuğlasının örüldüğü, boyasının yapıldığı güne kadar geldiler gittiler. Şurayı değiştir, burayı yap, şu şekilde kullanalım, bu şekilde yapalım. Ne dedilerse sabırla tamam dedik. Sabırla yerine getirdik. Ama iş yer teslimine gelince, iş bitince maalesef tabii geçmişten gelen borçları da ödeme zorunluluğu ortaya çıkınca sudan bahanelerle yok efendim ihaleyle almayacaktık, biz direkt alacaktık, şuyduk buyduk, belediye yasasını ben yazmıyorum. Yani sonuçta benim keyfiyetim yok. Arkadaşlarımıza şuna dedik ki siz ihaleye girin, eğer alamazsanız sorumlusu biz oluruz. Ama tüm mesele bu değil. Kimse tabii oraya geçerken de geçmiş borçlarını ödemesi gerekiyor yasal olarak da. O konuyu gerçekleştirmeme adına bir sudan bahaneyle geçmediler değerli arkadaşlar. Yani e, tabii ne yapılabilir? Birçok şey yapılabilir ama e, burada şunu da ifade etmek isterim. Oradaki esnaf arkadaşlarımız maalesef ama maalesef taahhütlerini yerine getirmediler. Bundan sonra biz de e, onlarla ilgili gerekli kararlarımızı alacağız, gereğini yapacağız.
O R T'nin bu haberi üzerine harekete geçen Yeni Çarşı esnafı, belediye başkanının verdiği sözde durmadığını ileri sürdüler. Esnaflar adına bir açıklama yapan Yeni Çarşı Dernek Başkanı Güven Şahin, kura ile gitmek için protokol imzaladıklarını ama sonradan önlerine ihale çıkardıklarını söyledi.
Yeni çarşı esnafı belediye başkanı tarafından mağdur edildi. Zaten zor günler yaşayan, çoğunun kepenk kapattığı Yeni Çarşı esnafına bu kez de ihale kanunu dayatılıyor. Cumartesi pazarı yapılırken esnafla yazılı protokol yapan ama daha sonra kendi koyduğu kurallara uyamayan belediye yönetimi ihale kanununun arkasına sığınmaya başladı. Başkanın ileri sürdüklerine yanıt veren Yeni Çarşı Dernek Başkanı Güven Şahin, Seyit Torun'un verdiği sözleri yerine getirmediğini ve mağdur olduklarını söyledi.
Başkanımız belediye meclis toplantısında e, bize hani buradaki esnafın e, oranı orayı buradaki esnaf gibi söylediği gibi yaptık demiş. Bir de e, buradaki esnafın borcu olduğundan dolayı gitmediğini ifade etmiş. Ama olay o şekilde değil. Baştan beri belediye başkanıyla görüşmelere gittik, evet. Ee, başkan ilk başta bize dedi ki size böyle böyle cumartesi pazarının olduğu yere sizi almayı düşünüyoruz dedi. Tamam başkanım dedik. Güzel bir proje olursa neden olmasın dedik. Hiçbir zaman zorluk çıkarmadık biz. Orada proje başladı. Sonradan baktık yani bizi birinci kat diyorlardı. Bize zemin katla üçüncü kat oluyor. Yani e, biz giriş katı olarak düşünüyorduk. Artı bizim istediğimiz gibi de hani alışveriş merkezi biraz havadar, böyle geniş, insanın ferah alışveriş yapabileceği bir ortam olması lazım. Ama orada inşaat yapıldı. Yani bir minibüsün giremeye, giremeyeceği şekilde hani yüksekliği var. Bir de basık, düzenli olmadı. Bize yürüyen merdivenli falan alışveriş merkezi olacak dedi. Ama bizim dediğimiz gibi olmadı. Bir de hani gitmeme konusu da şöyle. E, biz normalde kurayla gidecektik. Ama daha sonradan e, ihale sürecini ortaya çıkardılar. İhale süreciyle de buradaki esnafın gidemeyeceğini söyledik. Ve bu olay böyle gelişti. İlk başta bize kağıt gönderdiler. Kurayla olduğuna dair. O kağıdı da size gösterebiliriz. Ee, daha sonradan da hani belediye yasasına göre e, ihaleyle verileceğini söylediler. Bu sefer de biz karşı çıktık. Yani buradaki esnafın ihaleyle o, oraya o şekilde gidemeyeceğini söyledik başkana. Burası için bir projesi olduğunu, olup olmadığını sorduk. Yok deyince de biz burada kalmak istiyoruz dedik.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Cemal Enginyurt da Belediye Başkanı Seyit Torun'a esnafa verdiği sözü tutma çağrısı yaptı. Yeni pazar esnafını ziyaret eden Enginyurt, Başkan Seyit Torun'u sert sözlerle eleştirdi.
Ordu Belediye Başkanı Seyit Torun Yeni Çarşı esnafına verdiği hem de yazılı verdiği sözü şimdi yok sayarak
Belediye Başkanı Seyit Torun'un mecliste yaptığı esnafları suçlayan konuşması O R T'de yayınlanınca hem siyasiler hem de Yeni Çarşı esnafı yoğun tepki gösterdi. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Cemal Enginyurt, Yeni Çarşı esnafını ziyaret ederek başkanın sözünde durmadığını, ihale yasasının arkasına sığınarak esnafları mağdur ettiğini ileri sürdü.
ihale kanununun arkasına sığınarak Yeni Çarşı esnafına bir mağduriyet yaşatmak istiyor. Sayın Belediye Başkanı'nın görevi ticaretin gelişmesini sağlamak, güzel mekanlarda insanlara hayırlı hizmetler yapacak işler kurmasına imkan tanımaktır. Ama görüyoruz ki Seyit Torun ben yaptım oldu anlayışıyla yine Yeni Çarşı esnafına büyük bir mağduriyet yaşatmıştır. Buradan Sayın Başkan'a sesleniyorum. Sayın Başkan, kurayla iş yerlerinizi vereceğim diyerek kandırdığınız ama ne işe yaradığı belli olmayan ucube bir merkeze bu insanları taşıyarak bu insanların sorunlarını çözmüş olamazsınız. Sayın Başkan bu işi sevdi. İhale yoluyla baktı ki alanlar var, dükkanları. Ben bunu Yeni Çarşı esnafına kurayla verme yerine bunu paraya çevireyim diye düşünmüş olsa gerek ki düşüncesi de budur zaten. İhale kanununu bahane ederek Yeni Çarşı esnafını mağdur etmiştir. Bir de üstüne üstlük Yeni Çarşı esnafının borcunu ödemediğini söyleyerek aslında bir gerçeği ortaya koymuştur. Yeni Çarşı esnafı borcunu niye ödeyemiyor? Çünkü iş yok. Çünkü ticaret yok. Çünkü alışveriş yok. Dolayısıyla insanlar para kazanamayınca borçlarını ödeyemezler. O zaman belediye başkanının görevi bu alanı daha yaşanabilir, daha güzel, daha modern bir alışveriş merkezi haline getirip bir cazibe merkezi haline dönüştürmektir. Bakın hala başkan Ordu'ya A V M kurulabilir anlayışıyla yeni alanlar yaratmak istiyor. Her gelen A V M Yeni Çarşı'da borçların ödenmemesine, iflasların artmasına sebep oluyor. Demek ki belediye başkanının görevi A V M kurulmasının önünü açmak değil, kendi esnafının hakkını, hukukunu korumaktır. Maalesef Seyit Torun bu olayda da sınıfta kalmıştır. Berbat yaptığı ordu, kötüleştirdiği ordu, şantiye alanına çevirdiği ordu ki nereyi ne şekilde kazdığı belli olmayan bir anlayışla her geçen gün orduyu yaşanamaz hale getiren Seyit Torun, Yeni Çarşı esnafını da mağdur etmiştir.
Sayın seyirciler, bütün bu gelişmelerin bir yana Ordu'nun en eski pazar yeri olan Yeni Çarşı adeta sefiller oynuyor. Bakımsız pazar yerine ilgi azalınca esnaf da dükkanlarını teker teker kapatıyor.
Kamuoyunda Çarşamba Pazarı olarak adlandırılan Yeni Çarşı Pazarı eski günlerini arıyor. Büyük alışveriş merkezlerinin açılması, yerli esnafı koruyacak bir projenin geliştirilmemesi, esnafların toplu halde bulundukları yerlerin dönüştürülmemesi yüzünden tüm esnaflarda olduğu gibi Yeni Çarşı esnafı da zor günler yaşıyor. Belediye yönetiminin Yeni Çarşı pazar yeriyle ilgili ne yapacağını bilmemesi, bir proje geliştirmemesi buraya ilgiyi azalttı. Çünkü her tarafı dökülen, bakımı yapılmayan pazar yeri mezbelelik haline geldi. Çoğu esnaf ise çareyi kepenkleri kapatmakta buldu. Kimisi iflas etti. Belediye ise kapanan yerleri talep edenlere vermiyor. Böylece Yeni Çarşı pazar yeri de adeta kapanmış havası hakim.
Ee, buradaki bazı esnaf arkadaşlarımız kapattılar, zarar ettiler, iflas ettiler. Ama daha sonradan hani belediye kiraya vermiyor. Bu şekilde kalıyor. Boş dükkanlar anahtarı teslim ediyorlar belediyeye. Daha e, sonradan ben açmak istesem açamıyorum. Ve de bu, bu şekilde olduğu müddetçe de buradaki çarşı, çarşıdaki esnafı da öldürüyor.
Tabii.
Kapalı kepenkler.
Ne oluyor? İnsanlar buraya bakarken psikolojik olarak burada iş yok, hayat yok, durmuş diyor, ıssız sokak diyor.
Tabii etkileniyorlar. Evet. Yani ben şu an burayı çalıştırmak istesem açamıyorum.
Alışverişe gel.
Çünkü anahtarı teslim edince yok diyorlar, daha bir şey yapmayacağız. Artık buradaki esnafı ya hep çıksına bakıyorlar. Ya da ne yapmak istediklerini anlayamadım.